Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. KuCoin, rezerv olarak 4.43 trilyon Shiba Inu, Huobi 1.85 trilyon ve Bybit 366 milyarı tutuyor. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. 3 kripto para birimi borsası daha, rezervlerindeki Shiba Inu sayısını açıklıyor. FTV'nin ani çöküşünün ardından, önde gelen kripto para birimi borsaları, kripto varlıklarına daha fazla şeffaflık sağlamak için rezervlerinin kanıtını yayınlamaya devam etti. İlginç bir şekilde, rezerv kanıtlarını yayınlayan çoğu kripto borsası, Ethereum blok zinciri üzerine inşa edilmiş ve meme belirteci Dogecoin'den ilham alan bir dijital varlık olan önemli miktarda Shiba Inu'ya SHIB sahiptir. Thecryptobasic tarafından bildirildiği üzere Shiba Inu, 2,88 milyar dolar değerindeki Crypto.com rezervinin yaklaşık %20'sini oluşturuyor. Benzer şekilde Binance, rezervinde 87 trilyon adet Shiba Inu tokeni tuttuğunu da açıkladı. KuCoin, rezerv olarak 4.43 trilyon Shiba Inu'yu tutuyor. Popüler kripto para borsası KuCoin, ticaret platformunun elinde şeffaflık sağlamak için rezerv kanıtının ayrıntılarını da yayınladı. Yakın tarihli bir CoinMarketCap raporunda, KuCoin'in rezervi, lider kripto para borsasının 4 cüzdan adresinde toplam 4.43 trilyon SHIB'ye sahip olduğunu gösteriyor. Mevcut döviz kurunda KuCoin'in SHIB varlıkları 41,10 milyon dolar değerinde. 4 adresten en büyük cüzdan, yaklaşık 4.22 trilyon SHIB jetonuna sahiptir ve bu, yazının yazıldığı sırada 39.06 milyon dolar değerindedir. Diğer iki cüzdanın her biri en az 27 milyar Shiba Inu token tutar. Huobi, 1.85 trilyon Shiba Inu'yu yedek olarak tutuyor. KuCoin, Binance ve Crypto.com'un yanı sıra Huobi, rezervinde önemli miktarda Shiba Inu jetonu bulunan başka bir kripto para borsasıdır. CoinMarketCap verilerine göre Huobi, cari döviz kuru üzerinden 17.16 milyon dolar değerindeki rezervinde 1.85 trilyon SHIB birimine sahip. Huobi, Shiba Inu jetonlarını 3 cüzdanda tutar. En büyük cüzdan, yaklaşık 13.21 milyon dolar değerinde 1.42 trilyon token tutar. Bybit Shiba Inu rezervi. Benzer şekilde Bybit, yedek olarak önemli miktarda Shiba Inu jetonu tutan en iyi kripto para birimi borsaları arasındadır. CMC verilerine göre, önde gelen kripto para borsası SHIB rezervini iki cüzdanda toplam 366.68 milyar token tutar. Basın zamanında, Bybit'in SHIB rezervi 3,39 milyon dolar değerinde. Özellikle çoğu borsanın rezerv kanıtı, kullanıcıların bakiyelerinin hacmine göre belirlenir. Bir Crypto.com sözcüsü geçen ay yayınlanan bir raporda şunları söyledi. Yedek kanıtımızın Shiba'yı içermesinin nedeni, müşterilerin bakiyelerini 1:1 oranında tutmamızdır.
Bu nedenle, rezerv kanıtımız müşteri varlıklarımız tarafından belirlenir. Buterin büyüyen SHIB rezervinden etkilendi. Bu arada, en iyi borsalar tarafından rezerv olarak tutulan çok sayıda Shiba Inu tokeni, en iyi kripto paydaşlarını şaşırtmaya devam etti. Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin, son LabitConf konferansında Shiba Inu'nun Crypto.com'un rezervinin %20'sini oluşturduğunu görmenin etkileyici olduğunu söyledi ve ekledi. Şu anda Shiba Inu'da 10 milyon dolar tutan birinin psikolojisini anlamıyorum. Buterin'in yorumu, köpek temalı kripto para biriminde bir yumruk olarak kabul edildi ve üst düzey SHIB savunucularının böyle bir yorum yaptığı için onu eleştirmesine neden oldu. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.